Merhabalar, 2024'ün ikinci dolunayı 24 Şubat 2024 Türkiye saatiyle 15.30'da Başak Burcu'nda gerçekleşecek. Başak Burcu'na tabii Güneş ve Dolunay'da Ay Başak'ta ve Güneş Balık'ta olacağı için karşı dolunaylarda, çünkü Güneş ve Ay aslında egomuz ve duygularımız karşı karşıyadır. Bundan dolayı bazı burçlar böyle kendilerini düşünceleri ve duyguları arasında sıkışmış kalmış hissedebilirler ya da egoları, yani kendi benlikleri ve karşı tarafla ilgili de böyle bir çatışma halinde olabilirler. Ama bu bir aslında onlar için bir sonlandırmadır. Özellikle tabii Başak Burcu'nda gerçekleştiği için Başakları, yükselen Başakları oldukça etkiliyor. Balık burçlarını, İkizler ve Yay burçları yüksek etki alacak burçlar, yani dikkatli olması gereken burçlar. Tabii Boğa ve Oğlak da daha olumlu etkiler alacak diğer burçlara göre, bunu söyleyebilirim. Tabii sabitte ve değişken bir burçta gerçekleştiği için bir şeyler değişecek. Yani sizin natal haritanızda hangi transitteyse Güneş ve Ay, hangi pozisyondaysa ona göre etkiler alacaksınız demektir bu. İşte iş hayatı olabilir, sağlıkla ilgili bir değişim, iş hayatıyla ilgili bir değişim, finansal bir değişim, ilişkiyle ilgili bir değişim. O sizin kendi natal haritanıza göre değişmekte. Ama genel olarak şey diyebilirim, İkizler tabii ki de ve yay burçları, karşısındaki yay burçları seyahatle ilgili, yakın ve uzak seyahatlerle ilgili, uluslararası işlerle ilgili, özellikle işte bu vize almak olabilir, uluslararası ticaret yapıyorsunuzdur. Oradaki işte sözleşmelere, yazılı anlaşmalara dikkat etsinler, iletişime dikkat etsinler, bunu söyleyebilirim. Bunun dışında baktığım zaman Boğa burçları finansal ve çocuk açısından, yani yaptıkları yatırımların karşılığını alabilirler. Orada bir hareketlenme olabilir. Finansal anlamda boğalar şanslı. Ama tabii ki de siz boğasınız diye şanslı olacaksınız diye bir şey yok. Tamamen natal haritanız normalde 11-5 aksında güneşi birinci eve oturttuğum zaman, ama sizin hangi evinizden geçiyorsa balık ve başak o aksta değişiklik alırsınız. Ama kesinlikle böyle bir değişiklik olacak. Başak zaten hasat dolunayıdır aynı zamanda. Yani 10 Şubat Kova yeni ayında eğer bir şeylere başladıysanız, bu bir iş olabilir, yeni bir taşınma olabilir, bir ilişki olabilir, bir karar olabilir, yazmaya başlamış olabilirsiniz, bir sanat eserine başlamış olabilirsiniz, bir projeye başlamış olabilirsiniz. Ufak da olsa onun sonuçlarını aldığınız bir dönem. Tabii ikizleri söyledim nelere dikkat etmesi gerektiğini. Başakların da ortaklıklar, evlilikler evinde bu tutulma. Ben ve biz arasında olacak. Yani bu iş arkadaşlarınız da olabilir, ortaklarınız olabilir, eşiniz olabilir. Yani ortaklı bir şeyler yaptığınız işlerde artık bir sonuca bağlanacaksınız. Belki de hak ettiğinizi alacaksınız. Çünkü Güneş'le Satürn kol kola, yanına da Merkür'ü almış. Böyle bir dolunay ayın karşısında. Yani 3 Satürn, Güneş ve Merkür aya karşı, öyle diyeyim. Alacağınız kararlarda duygusal davranmamaya çalışın derim. Tabii Başak sağlık ve hizmet evi olduğu için özellikle bütün burçlar sağlıklarıyla ilgili konuları ihmal etmesinler ve hizmet sektöründe de bazı değişiklikler yaratacak bir dolunay. Dolunaylar bırakma enerjisi olduğu için, aynı zamanda bitirme enerjisi olduğu için hangi evinizdeyse ay, daha doğrusu Başak Burcu hangi evinizi yönetiyorsa Merkür'ün ve Ay'ın transitine bakmak gerekiyor. O açılardan etki alacağınızı söyleyebilirim kişisel haritalarınızda. Bir de son olarak yine toplum sağlığını da ilgilendiren konular gündeme gelebilir. Salgınlar biraz daha devam edebilir, hastalıklar biraz daha devam edebilir Mart ayına kadar. Mart'ın yeni aya kadar, yani balık yeni ayına kadar bazı sorunlar, bazı salgın hastalıklar devam edebilir. Onun için herkes sağlığına dikkat etsin. Hayvanlardan gelen özellikle bir ısırık olabilir, bu kuduz olabilir, başka bir şey olabilir. Hani hayvanlardan gelen, sulardan gelen salgın hastalıklara da dikkat edilmesi gerektiğini söyleyebilirim.